Kim yaratık olduğunu görüyor mu abi?
Yakında biri varken içmeyeceksin. He?
Doğarken yazıyor kanka önünde. Masum veya yaratık yazıyor.
Hayır. Şu an ha.
Şimdi değil. Birazdan.
Kendin görüyorsun abi bir yaratık olduğunu. Bir de kim diğer yaratığı da görebiliyorsun. Solda baktığın zaman isimlerin arasında diğer yaratığı da görebiliyorsun.
Onu kırmızı görüyorsun. Diğer yaratık, yaratık kırmızı görebiliyorum böyle.
Aynen. Beraber de oynayabilirsiniz yani.
E doğa
Hmm.
What is this place?
Ya roleplay'ler de en iyisi Town of Salem da işte.
You're so cute when you sleep.
Ben şunu aktif ettim. Ne oluyor lan?
Görevi aktif ettim de sonra nereye gideceğim?
Biri ateş ediyor abi.
A fine choice.
Kim lan orada ateş eden?
oyunun grafikleri de güzelmiş ama.
Aha orada.
Değil mi? Kötü değil.
Yani değil değil güzel yani.
Ha burada bir görev yap diyor. Görev yapayım.
Aha kamera alıyorum ben.
Gel gel gel, yaklaş buraya gel.
Ne oluyor orada?
Ne oldu lan?
Abi beni niye vurdun ki?
Kan, kan içen birini buldum gel.
Abi yalan söylüyor.
Olan gözümün önünde
Gülüyor.
Nerede abi?
içti, ne yalan söylüyor.
Dur dur fotoğrafını çekeyim anlaşılır. Nerede?
Fotoğraf çekince ne oluyor lan? Belli oluyor mu öyle?
Yaratıklar şey oluyor.
Neredesin gel.
Kanka kör oluyorlar bir süre. Yaratık üstüne koşarken çekiyorsun kör oluyor. Bulamıyorum ki sizi. Neredesiniz lan siz ya? Lan ben tek başıma burada... Aa görev şeyi buradaymış beyler.
Nerede?
Buraya getireceğiz. Benim yanımda da kimseyi göremiyorum.
İsimleriniz de gözükmüyor ki hiçbir yerde. Bulmak da dert.
Yerlerde he health var la. Aa şu kim?
Nerede la o? Bulun bulun onu. Nerede o?
Kaçtı o.
Kim abi yukarıdaki?
Oh, some extra protection.
Görüyorum sizi.
Maxime'yi bulduğunuz yerde yakalayın birader.
This is mine.
Maxima mı işte abi kanka?
Abi ben içmedim diyorum ya.
Ha. Oğlum gözümün önünde içtin, nasıl içmiyorsun diyorsun hala.
Got a flashbang.
Beyler kapsül lazım bir tane açmak için kapıyı. Yok mu? Aa buldum buldum buldum. Gelin abi açıyorum kapıyı.
Tom nerede olduğunu bilmiyorum.
Şu kim ya?
Gel ben de buldum bir tane kapsül.
Daha fazla kapsül gerekiyor diyor. İki tane daha lazım.
Tamam burada şimdi takıyorum.
Oğlum başka kapsül arayayım mı etrafta? Aşağılarda falan var mıdır?
Aa aşağıda var. Aşağıda var abi gördüm.
Nerede?
Aldım. Bir tane daha aldım.
Lan ben nereden göremem onları?
Parlıyor kanka zaten. Dur. Bir kapsül lazım beyler. Bir kapsül daha bulursak açıyoruz.
Kapsül buldum bir tane daha.
Oğlum s- s- kaçıyorum ben Yusuf'tan.
Aa doldur. Başka bir sigorta kutusunu doldurmamız gerekiyormuş beyler. Bak şurada şurada. Ne oluyor lan? Yaratık mı var?
Lan yok. Yusuf'u tarıyoruz şu an.
Yusuf yaratık mı la?
O öldü.
Hayır abi ya.
Yusuf yaratık ya. Yaratık yaratık gel sen gel.
<laughs> Gel sen yakalayın.
Beyler açıyorum.
Gel hele gel.
Aa kaçışa git diyor.
Açıyorum kapıyı açıyorum. Gelin gelin gelin. Açtım kapıyı.
Ne oluyor orada lan? Biri sıkıyor.
Sen yaratık mısın lan? Sen kimsin?
Oğlum ben yaratık değilim. Var ya sıkıyor.
Abi.
Ha, sen misin o? Ne bileyim abi ben sen.
Benim benim.
Bırakın çocuğu ya.
Gelin abi gelin
Nereye gidiyorsun şimdi?
Yaratık değilim ben diyor.
ölüyoruz.
Yaratık değilim. Herkes bana sıkıyor arkadaş. Anlamadım ya.
Yaratıksın sen.
Ben diğer bölgeye geçtim beyler bu arada.
Abi Berkay abi yaratık ya.
Hadi lan oradan.
Oksijen seviyesi bitiyor.
Berkay abi intliyor mu diyorsun? Ne diyor?
Yemliyor mu ki lan acaba?
Abi indi ya. Abi valla be, bana sıkıp duruyor ki her gördüğü yerde sıkıyor bana.
Yusuf yaratık.
Ne oldu lan? Biri sıkıyor bana. Aa orada silah var.
Ben şey görev yap.
Şunu silah alalım mı?
El feneri aldım la ben.
Nice.
Hayırdır kardeş?
Dur, gel bakayım Yusuf buraya, seni tarayacağım.
Tara abi.
Tara tara tara. Bir yaratık mı belli değil. Belli olur.
I'm using the inspection kit.
Tara abi, yaratıksa dalalım hemen.
Ya, değil diyor. Masum yazıyor.
Abi o zaman Polat'a ya. Vurun Polat'ayı vurun.
Oğlum.
Vurun Polat'ayı öldür.
Oğlum siz...
Hayda.
Ya bak oyu nasıl veriyor?
Hayır lan ben...
Oğlum emin misiniz? Yanlış görmüştür adam.
Vurarak veriyorum.
Durun lan. Uslu durun. Oğlum çok ani karar veriyorsunuz lan.
Oğlum beni nasıl vurdun? Lan var ya...
Abi. Abi.
Çağdaş'la...
Ne dediniz ya?
Yemli olmasın kanka.
Abi ama abi ama adama adama yaratık diyorsun sabahtır, adam yaratık değil çıktı.
Direkt taradınız adamı.
O zaman Salih yaratık.
Hayda <laughs> şimdi yerli bana kaldı anasını satayım.
Abi. Niye?
Ya yaratık değil dedi. Ya taramayı bilmiyor ya da o yaratık.
Aa olabilir. Bak ben onu düşünmedim ya.
Ya da sen yaratıksın.
Pardon. Ben değilim.
Sen sıktın lan ilk şeyi.
Ne yapıyorsun lan? O, na, o ne?
Fotoğraf çekiyoruz abi.
Orada bir yaratık var lan arkada arkada arkada.
Ya, yaratığın fotoğrafını
Ne oluyor?
Gel buraya.
çekersek kör oluyor kuş.
S- Yaratık sesi var.
Vuruyor sonra. Gelin ben çekeyim. Fotoğrafını çekeyim vurun abi. Abi birini düşürmüş.
Arkada.
Kaldırın abi, var mı şeyiniz? İğneniz?
Abi nerede düşün?
Yok.
Bende var yine.
Yok bende.
Gel gel gel.
Gel.
Neredesin?
Sağ.
Nerede hani?
Ha burada burada bak yerde. Abi öldü adam ya.
Öldü çocuk.
Yetişemedik.
Ha, ha, Tane yaratık.
Abi yaratık var, abi yaratık var. Abi yaratık var.
Vur vur fotoğrafını çekiyorum. Vur vur slow yedi. Öldür.
Mermim yok.
Abi beni değil, beni değil lan, yaratığı vuracaktın.
Abi sıkıyorum sıkıyorum. Yaratan mermim yok.
Lan vurma tamam.
Abi beni vurdunuz ya. Yarı canım gitti.
Şeye aldım kapsülü.
Salih'e bak. Oğlum o zaman. Tamam tamam.
Kapsülü nereye yerleştireceğim?
Ha geldi.
Hemen hemen.
Abi mermim sıfır, mermim sıfır, mermim sıfır, mermim sıfır.
Benim de.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Bıçaklayın, bıçakla.
Kaçıyorum.
Hayda.
Maxima beni bir kaldır.
Abi neredesin?
Az önceki yerdeyim ya.
Az önceki yer neresi?
Ha.
Çağdaş oyuncağın oyunun fotoğrafını s**sin.
Abi ne bileyim ben. Ama bak sen çok zorladın orada. Ben dedim herhalde bu. Soru yani.
Sorry mori yok.
Salih sen miydin lan?
Tamam abi bir dahakine sen beni vurursun.
Nasıl yedim ama seni Emre?
Yaratık var.
Ayıp değil mi lan?
Beyler. Aa yaratık. Abi yakaladı.
Beni öldürüyor ya.
Güzel.
Öldüm abi.
Bitti maç.